Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tatili geride bıraktık, bayramı geride bıraktık. Şimdi artık ikinci dönemin ikinci yazılılarına çok az kaldı. Kimi okullar Mayıs'ın üçüncü haftası, dördüncü haftası yapıyor. Kimi okullarda Haziran'ın ilk haftasına bırakacaklar. Bizler herkesi kapsayıcı olsun diye, yani herkes faydalanabilsin diye bu hafta içerisinde, önümüzdeki hafta içerisinde sınav videolarımızı sizler için açacağız arkadaşlar. Pazartesiden Cuma'ya yoğun bir yazılı kampı serüvenimiz olacak. Hadi şimdi bakalım hangi gün, hangi saatte, hangi dersin yazılı hazırlık videosu açılacak. Evet arkadaşlar, yoğun bir program bizleri bekliyor bu hafta içerisinde. Dediğim gibi sınavların kapsayıcı şekilde olması için şimdiden açıyoruz. Sorular da ona göre hazırlandı. Herkesi kapsayacak şekilde hazırlandı arkadaşlar. Güzel videolar oldu. Hem güzel bir tekrar niteliğinde hem de yazılıda çıkabilecek sorular tarzında soruları aldı hocalarımız bu videolarda. Şimdi tarihlerine bakalım. dokuz Mayıs Pazartesi günü saat on altıda coğrafya dersimizin yazılı hazırlık videosu sizlerle olacak. Hemen arkasından on Mayıs Salı günü yine saat on altıda kimya yazılı hazırlık videomuz gelecek. on bir Mayıs Çarşamba yine saat on altıda fizik videomuz gelecek arkadaşlar. Çarşamba günü on altıdan bir saat sonra beşte matematik yazılı hazırlık videolarımız gelecek yine çarşamba günü. Perşembe gününe geçtiğimiz zaman saat on altıda Türk Dili ve Edebiyatı'nın yazılı hazırlık videosu gelecek. Cuma günü yine iki videomuz var, iki dersimiz var. on altı ve on yedide biyoloji ve tarih yazılı hazırlık videolarımız gelecek. Kanala abone olduktan sonra bildirim butonunuza da basmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Sınavlarınızda başarılar.